Evet sevgili öğrenciler, bugün biraz konu anlatımı yapacağız. Dolayısıyla lütfen önünüzde aldığınız kağıtlar, yani daha doğrusu eski defterlerinizden kopardığınız kağıtlar bulunsun. Renkli kalemimiz, silgimiz, ucumuz hazır olsun. Ben anlattıktan sonra yazabilirsiniz. Anlatırken durdurup yazabilirsiniz. Öncesinde durdurup yazıp sonra beni dinleyebilirsiniz. Hangisinde daha iyi öğreneceğinizi, daha iyi algılayabileceğinizi düşünüyorsanız o şekilde ilerleyin. Yani birincisi durdurdum, yazdım, açtım, öğretmeni dinledim. İkincisi sadece dinledim, sonra videoyu geri alıp yazdım. Üçüncüsü de konuşma anında öğretmen bir bölümü anlattıkça bölüm bölüm yazarak ilerledim. Öğretmeni dinledikten sonra. İlk başta başlık atıyoruz kağıtlarımıza. Expressing feelings, duyguları ifade etme yazıyoruz. Bir yere gülen surat çiziyoruz, diğer tarafa üzgün surat çiziyoruz ki biz bu konuyu daha önce evet gördük ama bu ünitede de geçiyor. Hemen bu tarafa kurşun kalemimizle like yazdık. Beğendiğimiz ifadeler. Ve altının Türkçesi neydi? Altına renkli kalemle Türkçesini yazıyoruz. Beğenmek ya da hoşlanmak. Altına be interested in yazdık. Bakın çok iç içe geçirmiyoruz ki çalışırken zevk alalım o kağıttan. O kağıt bize hitap etsin. İsteyerek çalışalım. İç içe yazdığınızda o kağıtta çalışma isteği olmaz. Be interested in yazdık. Be'nin açılımı am is are'dı biliyorsunuz. İlgilenmek olarak renkli kalemle altına Türkçesini yazdık. İlgilenmek, ilgili olmak. Hemen altına enjoy yazdık. Enjoy. Renkli kalemle zevk almak dedik. Onun da altına love yazdık. Neydi love? Evet, renkli kalemle özür dilerim. Sevmek yazdık. Hemen üzgün suratın alt kısmına geldik. Dislike, taksim işareti not like yazdık. Don't ya da doesn't oluyor biliyorsunuz. Altına renkli kalemle beğenmemek dedik. Hate neydi? Altına kurşun kalemle hate yazdık. Renkli kalemle nefret etmek yazdık. Yani bir şeyi beğeniyorsak, hoşlanıyorsak, olumlu düşüncemiz varsa o konuyla alakalı. Buradakileri olumsuz bir tavır sergiliyorsak buradakileri kullanıyorduk ki can't stand'i de görmüştük. Devam ettiniz. Altına bu şekilde bir çizgi yaptınız. Ve ing yazdınız kurşun kalemle, parantez içi renkli kalemle fiil ing. Yani ben bir şeyi seviyorsam, bir şeyden zevk alıyorsam, bir şeyden nefret ediyorsam, yani şuradakilerin herhangi biriyle birlikte bir fiil kullanıyorsam, gelmek, görmek, oturmak, konuşmak, oynamak, koşmak gibi ifadelerin sonrasına ing getiririm. Yani I love run demem. Koşmayı sevmem derken I love running.
I enjoy walking, walk değil. Veya I hate reading, read değil. Bunlara dikkat ediyoruz. Ve bunu bu şekilde yazdık, gerekiyorsa durdurduk. Devamında örnek iki cümle yazalım. I am interested in jogging. ING'yi mümkünse renkli kalemle yazdık. Peki bu cümlenin Türkçesi ne oluyor? Bir düşündük, gerekiyorsa durdurduk ve şimdi renkli kalemle yazıyoruz. Ben koşu ile ilgilenirim. Ya da ben tempolu koşu diye düşündüm. Doğru. Ben tempolu koşu ile ilgilenirim. İkinci cümlemizde yazdık kağıtlarımıza. She hates cycling yazdık kurşun kalemle. Parantez açtık renkli kalemle. O bisiklet sürmekten nefret eder ya da bisiklete binmekten nefret eder. Hates'te S var. Biliyoruz ki biz ilk ünitelerde görmüştük. He, she, it varsa does eki saklıdır. Dolayısıyla burada bir does eki saklı. Buradaki m'in nedeni be fiilin açılımı olması. Yeni bir başlık attık kağıtlarımıza. Remember dedik renkli kalemle, hatırla. Şu kalın tonda yazdıklarımın hepsini renkli kalemle yazın. Geri kalanları ben söylüyorum zaten. Neleri hatırlıyoruz? Can, kurşun kalemle yazdık. V1 dedik yanına. Must, V1. Should, V1. Yani biz can, must ya da should eklerinden sonra bir fiil kullanırken bunu olduğu gibi kullanıyorduk. Yukarıdaki gibi duygu ifadesi belirten kelimelerden sonra gelen ing gibi bir ing bunlarda yoktu. Hemen bu üç cümleyi alt alta yazdınız. Ya da önce bu cümleyi parantez içinde yazacağınız Türkçesini altına da yazabilirsiniz. I can play volleyball. Ne demekti? Ben voleybol oynayabilirim. Renkli kalemle yanına ya da altına yazdık. I must fish. Zorunluluk ekimizdi. Balık tutmalıyım. Balık tutmak zorundayım. Yanına ya da altına renkli kalemle yazdık. I should do some workout. Workout bu ünitede gördüğümüz bir kelimeydi. Biraz egzersiz yapmalıyım. Should, melimalı anlamında tavsiye, nasihat. Biraz egzersiz yapmalıyım yazdık renkli kalemle. Dediğim gibi videoları durdurarak yazıyorsunuz. Sonra yeni bir başlık atıyoruz renkli kalemle. Offers, teklifler yazıyoruz. Alt alta şunları sıralıyoruz ki Türkçelerini mutlaka renkli kalemle yazın çocuklar. Türkçelerini mutlaka renkli kalemle yazın. Hemen ayarlıyorum. Would you like to? Biraz boşluk bırakın, V1 deyin. İster misin? Renkli kalemle yazdık. Let's, boşluk bıraktık. V1 dedik. Hadi yazdık. How about, boşluk bıraktık. V ing dedik. Nasıl olur yazdık renkli kalemle.
Ve shall we dedikten sonra V1 dedik, lım mı dedik. Yani istekte bulunurken sinemaya gitmek ister misin? Hadi sinemaya gidelim. Sinemaya gitsek nasıl olur? Sinemaya gidelim mi gibi tekliflerde bulunurken daha önce bunun videosu vardı. Videoda would you like to yoktu. Kitabımızdan çizmiştik. Yabancı dillerin kitabında çizmiştik. Verb ing, ing, how about'tan sonra gelen de kullanılıyordu. O halde şunları Türkçe'ye çevirin bakalım videoyu durdurup. Sonra da yazın mutlaka. Dediğim gibi Türkçeleri yanına ya da altına yazabilirsiniz. Renkli kalemle tercih size kalmış yanına ya da altına yazmanız. Ama bunlar alt alta, bunlar alt alta olacak. Would you like to dance? Dans etmek ister misin? Yazdık. Let's dance. Hadi dans edelim. How about dancing? Dans etsek nasıl olur? Shall we dance? Dans edelim mi? Diye not aldık. Şimdi çocuklar skate yazmanızı istiyorum. Paten kaymak biliyorsunuz. Ve önce would you like to, sonra let's, sonra how about, sonra shall we ile cümlelerinizi oluşturun. Ben şimdi söyleyeceğim. Sonrasında yazdığınız cümleleri kontrol edin. Evet. Birinci boşluğa yazmanız gereken would you like to skate? Aynısı. İkinci boşluk let's skate. Aynısı. Üçüncü boşluk how about skating? Skating derken sondaki e düştü. How about skating? Yani bu sefer ne yaptık? İng ekledik. Dördüncü boşluğa da shall we skate yazmış olmanız gerekiyor. Videoyu durdurduk. Yazdığımızdan emin olduk. Kontrol ettik. Kağıdımıza devam ediyoruz. Bunu yaptırmayacağım size. Kağıdımızda çok az yer kaldıysa yeni bir kağıda geçebilirsiniz. Yeni bir başlık atıyoruz çocuklar. Comparative degree. Comparative degree. Başlığımız bu. Sonra parantez içerisine daha üstünlük derecesi yazıyorsunuz. Yine renkli kalemle. Daha üstünlük derecesi yazdık. Burada gördükleriniz ben şu an anlatarak ilerleyeceğim. Siz durdurup yazın. Koyu renk olanlar renkli kalemle yazın. Diyoruz ki iki veya ikiden az heceli sıfatların sonuna er, sıfatların ama ikiden fazla heceli sıfatların başına more eklenerek daha üstünlük derecesi elde edilir. Bunu durdurup yazdığınızı düşünüyorum. Ben şu an konu anlatımına geçtim. Burada biz hece olayını çok bilemeyebiliriz bu küçük sınıfta olduğumuz için, daha işin başında olduğumuz için. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Uzun sıfatların başına more, kısa sıfatların sonuna er getirip daha üstünlük derecesi. Yani yaşlı, daha yaşlı, çalışkan, daha çalışkan, iyi, daha iyi demek için bunu yapıyoruz. Türkçe'de daha yazarken İngilizce'de er ya da more yazıyoruz.
Er ekleme kuralı does ekleme ile aynıdır. Bunlar hep renkli kalem çocuklar. Yani biliyorsunuz does'da da S, S, E, S diyorduk ve does ekleme kuralları vardı. Genellikle S olarak görüyorduk. Sonda sessiz harfse S olarak görüyorduk. Y varsa Y düşüyordu. Y'den önceki harf sessizse ES olarak görüyorduk. Aynı kural R için de geçerli. R'i nasıl görüyoruz? R, R, ER olarak görüyoruz, görünür. Örnek cümleyi de yazdınız. Tom is taller than Jack. Parantez içine renkli kalemle şunu yazıyoruz. Tom Jack'ten daha uzundur. Yani Tom daha uzundur Jack'ten. Jack is shorter than Tom. Parantez içine renkli kalemle Jack daha kısadır Tom'dan yazıyoruz. A is more expensive than B. Parantez içine renkli kalemle A virgül B'den daha pahalıdır yazıyoruz. A virgül B'den daha pahalıdır. B is cheaper than A yazdıktan sonra kurşun kalemle parantez içine renkli kalemle B virgül A'dan daha ucuzdur. B virgül A'dan daha ucuzdur dedik. Bakın kısa bir sıfat sonuna er geldi. Short tek hece er geldi. Expensive üç hece de ağzımdan çıktı, başına more geldi. Cheap kısa sonuna er geldi. Bu notu da hemen yazıyorsunuz ünlem işaretiyle birlikte. Sonu ed, ing ile biten sıfatların başına more gelir. O zaman sonunda ed ya da ing varsa uzunluğuna kısalığına bakmıyoruz çocuklar. Zaten biz uzun olanları bilirsek more'la kullanılanlar daha az olduğu için geri kalanlar er ilerler. Exciting, more exciting. Parantez içinde heyecan verici, daha heyecan ya da heyecanlı, daha heyecanlı yazdık. Bored, more bored. Parantez açtık, sıkılmış, daha çok sıkılmış. Bakın sonlarında ki harfler ED, ING olduğu için more geldi. Renkli kalemle dedik ki bazı sıfatlar düzensizdirler ve bunları alt alta sıraladık. Far, pardon, good, better, bad, worse, far, further ya da farther A ile de yazılır şurası ama ben U'lu tercih ediyorum. Little, less, much, more. Al eline renkli kalemi, parantez aç, renkli kalemle yaz. İyi, daha iyi. Kötü, daha kötü. Uzak, daha uzak. Az, daha az. Çok, daha çok. Yani siz düzensizleri ezberlerseniz, more kullanılan uzunlulara dikkat ederseniz, genelde kitapta kullanılanlar daha sık kullanılanlar, geri kalanlarına er gelir. Bu da does ekleme kuralıyla aynı şekilde eklenir.
Bugünkü anlatım dersim bu kadar. Yazdıktan sonra mutlaka yazıyoruz bunları. Tekrar tekrar dinleyerek, gerekiyorsa öğretmen gibi konuyu tekrar tekrar kendiniz anlatarak öğrendiğimizden emin oluyoruz. Düzensizleri de ezberleyelim ki kitap sunumlarımızda tekrar tekrar başa dönmek zorunda kalmayalım ya da bazı şeyler belirsiz kalmasın. Bugünlük bu kadar çocuklar. İyi dinlenmeler.